Tüfeğimiz Castello. Castello çamura, suya dayanıklılık testi yapacağız. Öncelikle kuru bir atış yapıp tüfeğimizi size bir tanıtalım.
Gramaj.
Tüfeğimize 24 gram fişekleri koyacağız. Şimdi şöyle göstererek takalım. Evet. 24 gram. Tüfeğimize basıyoruz. 24 gram. 24 gram. 24 gram. 24 gram. Evet. Tüfeğimizde atışımızı yapıyoruz. 24 gram atışımız başarılı. Tüfeğimiz Castello. Şimdi 32-34 gramlarımızı atıyoruz. Direkt 34 gram. Fişeklerimiz gram 34. Tüfeğimiz 60 grama kadar garantimiz altındadır. 60 grama kadar atışını yapabilirsiniz. 66 gram magnum fişekte kullanabilirsiniz. Süper magnum. Atışımızı yapıyoruz. Atışımız başarılı.
Başladı.
Hiçbir sorun yok. Evet. Tüfeğimiz Castello. Şimdi tüfeğimizi suya sokup arkasından suya bulanmış tüfeğin çalışma testini yapacağız. Evet. Tüfeğimiz şu anda, tüfeğimizi suya sokuyoruz. Tüfeğimiz şu anda suyun içinde. Tüfek. Evet. Tüfeğimizin atışını gerçekleştiriyoruz.
Tüfeğimiz çalışmasında başarılı. Hiçbir sorunumuz yok. Tüfeğimiz Castello. Evet, şimdi tüfeğimizi mırığa bulayıp çamurla atış çalışma testi yapacağız. Şimdi mırığımızı sudan aldık. Mırığımız. Tüfeğimiz Castello'yu şu anda mırığa buluyoruz. Mırıkla kapatıyoruz tüfeğimizi. Gördüğünüz gibi mırık. Tüfeğimiz şu anda mırık içinde bir tüfek. Evet, tüfeğimizi çıkartıyoruz mırıktan. Tüfeğimizin atışını yapacağız. Evet. Tüfeğimiz Castello. Şimdi çamurlu olarak atışını yapacağız. Tüfeğimiz başarılı. Çamur testinden de başarıyla çıktı. Tüfeğimiz Castello. Çamurlu atışımız da başarıyla bitti. Şimdi müşterilerimiz bu tüfek 24 gramla şu haliyle bu testlerden geçtikten sonra çalışır mı sorusunu soracaklar. Onu da hemen göstereceğiz. Şimdi tüfeğimizi hemen gidiyoruz. Avcılık yaptığımız yerde temiz bir su bulup tüfeğimizi yıkıyoruz. Normal elinizi yıkar gibi tüfeğinizi de yıkayabilirsiniz. Tüfeğimizi suyla yıkıyoruz.
Arkadaşım çamaşır suyu.
Tüfeğimizi suyla yıkadıktan sonra, gerçi bu pis su, siz yine temiz suyla yıkarsanız tüfeğinizi ilk almış günkü gibi kullanabilirsiniz. Şu anda 24 gram fişeklerimizi yine takıyoruz. Hiçbir sorun olmadan atışımızı yapacağız. Evet.
Tüfeğimiz 5 adet fişeği, 3 inç olduğu için 5 adet fişeği şarjör borusunu alabiliyor. Bir tane de ağzına koyarsanız normal 70 milim fişekleri 5+1 olarak kullanabiliyorsunuz. Evet, tüfeğimizi çalıştırıyoruz. Evet, atışımızı yapıyoruz. Tüfeğimiz Castello. Teşekkürler.